Fenerbahçe'de bugün önemli gelişmelerin yaşandığı bir gün ve kadro dışı gelişmesiyle de devam ediyoruz. İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun alınan karar gereği kadro dışı bırakıldığını açıkladı Fenerbahçe. E, kararın hemen ardından yaptığım e, birkaç görüşmede şunu söyleyebilirim. E, Sayın Başkan Saadettin Saran, futboldan sorumlu yönetici e, Ertan Torunoğulları'nın e, beraber kararı ve teknik direktör Domenico Tedesco'nun da onayıyla, yani aynı zamanda teknik heyetinde e, kararıyla bu iki isim kadro dışı bırakıldı. Fenerbahçe'de geçtiğimiz günlerde kapsamlı bir rapor alınmıştı Tedesco'dan. Bu raporun ardından Samandıra'daki bazı isimlerin hem performans düşüklüğü hem mental anlamdaki yaşadığı dalgalanmayla alakalı hem de takım içindeki bazı e, konularla ilgili tespit edilen aslında e, hamleler vardı. Yapılması beklenen hamleler vardı. Ama burada isimlere dair henüz netleşen bir tablo yoktu. E, Cenk Tosun ve İrfan Can Kahveci de e, Tedesco'nun e, belirttiği, yani aslında kadro dışı kararına e, sürükleyen e, kararın e, alınmasındaki neden Tedesco'nun verdiği rapordu. E, bunu söyleyebilirim. Ardından da Başkan ve Ertan Torunoğulları'nın e, Samandıra'da yaptığı gözlem sonrası e, bu iki isim kadro dışı bıraktı. Cenk Tosun, e, İrfan Can Kahveci her iki isim de kadro dışı kararını bugün öğrendi. İrfan Can Kahveci milli takımdaki sakatlığı sebebiyle tabii milli takım kafilesinden de ayrılmıştı. E, ayrıldıktan sonra da sakatlığına dair de e, şey kadro dışı kararına dair de gelişmeyi öğrenmiş oldu. Kadro dışının süresiyle alakalı henüz bir bilgi yok. Ama bunları e, şu şekilde okumamız lazım. E, yönetim göreve geldiği günden itibaren Samandıra'daki e, değişimle alakalı, Samandıra'daki havayla alakalı tespitlerde bulunmuş ve bununla alakalı adımlar atılması gerektiğini vurgulamıştı. Bu kapsamda yapılan bir hamle, bir karar, Samandıra'daki havayı biraz daha değiştirebilmek adına e, alınmış bir karar. Detaylarını ise, detaylarını ise sordum elbette, ben de öğrenmeye çalıştım tam nedenlerini. Çarşamba günü basın toplantısı düzenleyecek Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran basın toplantısında ayrıntılı bir şekilde anlatacağı yanıtını ver, verildi. Bunu tekrar edeyim. Çarşamba günü Sayın Başkan detaylarını kapsamlı bir şekilde anlatacak. Neden kadro dışı kararı alındı? Bugün Fenerbahçe'de e, iletişimin, e, A takım iletişimin başındaki isim Alper Yemeniciler'in yine e, bugün görevden alındığını okuduk. Aynı şekilde diyetisyenle alakalı bir değişiklik yapıldı. Yani Samandıra'da bazı değişiklikler yaşanıyor. Bu değişikliklerin içinde bugünkü kadro dışı kararı da eklendi Koray Baloğlu. Ee, yeni isimler eklenir mi? Şu an için sanmıyorum çünkü e, Olsa bugün açıklanırdı ama şimdilik bu iki isim kadro dışı kaldı. Süresiyle alakalı net bir e, durum yok. E, bekleyip göreceğiz.
Evet, on beş Ekim Çarşamba günü saat on birde Kadıköy'de Fenerbahçe Stadyumunda Saadettin Saran bir basın toplantısı düzenleyecek. E, bu toplantıda detayların açıklanacağını söylüyorsun. Erdem, şunu sormakta bence bir, herhangi bir sıkıntı yok. İki oyuncu düzenli olarak ilk on birde forma giyen isimlerden değildi. E, muhtemelen bu karar e, saha performansından ziyade farklı sebepler nedeniyle alındığını söyleyebiliriz herhalde.
Söyleyebiliriz. Yani şimdi ben geçen geçtiğimiz gün e, A Spor'da yaptığımız yayında anlatmıştım. Bunu anlatayım. E, Fenerbahçe Samsunspor ile oynadığı maç, maçta altmış beşinci dakikada Tedesco tüm değişikliklerini doldurmuş. beş değişiklik yapmıştı. Sağ kenarında ısınan Cenk Tosun e, tabii ki de oyuna girememenin verdiği üzüntüyle olabilir bu. Daha çok oynamak istiyor olabilir ki o maçta En-Nesyri çok kötü de bir performans gösteriyordu. Sağ kenarında ısınan Cenk Tosun e, kulübeye geldiğinde e, sinirli bir şekilde üzerindeki yeleği e, atmış ve oturmuştu. E, koltuğuna oturmuştu. Yani bu benim orada e, gördüğüm bir sahneydi. E, buradan yola çıkarsak aslında bazı şeyleri de anlatmış oluyorum. Oyuncu oynamak istiyordu, iki oyuncu da. Çok fazla süre alamıyordu ama bence bu kararı, hocanın bu kararını e, sorgulayıcı, e, en azından benim Cenk'te gördüğüm kısım. Yani İrfan'la alakalı şu an için bir şey söyleyemem ama Cenk'te gördüğüm kısım, Samsun'da gördüğüm e, o fotoğraf buydu Koray Baloğlu. E, bu fotoğrafta aslında bazı şeyleri anlatmaya yeterlidir diye düşünüyorum.
Evet. Erdem Akbaş, teşekkür ediyoruz. Çarşamba günü artık gözler basın toplantısına çevrilecek. Sen de orada olacaksın. E, o toplantıya dair bir not da akreditasyon talebi de e, bulunmadı kulüp, değil mi? Orada da basın mensupları kurum kartını gösteren herkes takip edebilir dedi. O da farklı bir uygulama sanırım bir önceki yönetime göre.
Evet, bir önceki yönetimde akreditasyon talebi oluyordu. Ee, birçok isim tabii akredite oluyordu ama akredite olamayan isimler de, gazeteci arkadaşlarımız da bulunuyordu. Ee, bu kez böyle bir uygulama yok. Ee, o gün ne açıklayacak? Tabii Sayın Başkan'ın o gün çok kapsamlı bir şekilde sorular da alacağı için birçok konuya değineceğini zaten tahmin edebiliriz ama Fenerbahçe'nin e, bu durum, kadro dışı kararı, Samandıra'da yapılan çalışma ve yapılması hedeflenen e, planlamalar ve her şeyden önemlisi Fenerbahçe'nin e, geleceğini çok önemli etkileyecek olan, yirmi beş Ekim'de düzenlenecek olan Mali Genel Kurul, seçimde on bir, on iki, on üçüncü madde olarak bildiğimiz o Fenerbahçe'nin mali bağımsızlığını ve finansal sürdürülebilirliği direkt etkileyecek maddelerle alakalı da başkanın ben değinmesini bekliyorum. Çünkü bu maddeler çok kıymetli. Şu an Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu finansal durumu e, iyi anlamamız gerekiyor. Onu ilerleyen günlerde zaten Fenerbahçe profesyonelleri, yöneticiler anlatacak. E, bizim de bununla alakalı bazı haberlerimiz olacak. O finansal durumla ilgili tabloyu e, daha iyi anlarsa Fenerbahçeliler birazcık daha gerçeklerle yüzleşmiş olacaktır. Başkan da bu konulara değinecek zaten.
Erdem Akbaş, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyelim.
Son dakika bilgisini bir kez daha paylaşalım. Fenerbahçe Kulübü'nden resmi bir açıklama geldi. Sarı lacivertliler iki milli futbolcu İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun'un alınan karar gereği kadro dışı bırakıldığını ifade etti. Erdem de az önce söyledi. Bu karar şu an için saha içi performansından ziyade farklı gerekçelerle alınmış gibi gözüküyor.